Hepinize merhabalar, selamlar dostlarım. Ben Crypto Air. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir token incelemesiyle karşınızdayım. Bugünkü tokenimizin adı TechPay nokta i o. TechPay nokta i o'ya gelerek buradaki ana sayfadan aşağıda vereceğim linki ee, böyle bir site arayüzü karşılıyor bizi. TechPay gerçek zamanlı işlemler için oluşturulan hızlı blok zinciri hakkımızda. <clears throat> TechPay'de biz TechPay performansa inanan herkesi dijital işlemler devrimine katılma istiyoruz. Dünya benzeri, dünyada benzeri görülmemiş bir hızla bu devrime doğru ilerliyor. Şimdi sen, e, senin zamanın TechPay ile ışık hızının güvenle ve güvenli işlem yapabilirsiniz. İster ilk kez, ister bir e, kullanıcı olun, ister deneyimli bir profesyonel, TechPay ikinizi de kapsıyor. Ekosistem. En hızlı blok zinciri, düşük işlem ücreti, e, ölçeklenebilir blok zinciri, sürdürülebilir ekosistem, pratik kullanım için sürdürülebilir ekosistem. E, gerçek zamanlı ödeme ağ geçidi, gerçek zamanlı kullanıcı blok zinciri tabanlı ödeme ağ geçidi, blockchain nesnelerinin interneti, hızlı ve güvenli dünyada blok zinciri tabanlı I O T tarafından yönetilen cihazlar. TechPay neden özeldir? Hızlı işlemler, ölç-, ölçeklenebilirlik, tek noktadan ticaret, açık platform, düşük işlem ücreti, tavsiyeler, güvenli ödeme, ortak yatırımcılar. Buradan gelip böyle bu şekilde siteyi inceleyebilirsiniz. Takımları ise bu bir Hindistan, e, Hind-, bu site bir Hindistan sitesi. Yani kurucusu falan Hindistanlı. TechPay'in kurucusu Sumit Sharma. Sumit Sharma birçok yeteneği olan bir adam. Finans sektörü, telekün-, telekomünikasyon, havacılık, tıp ve enerji sektörünün dünya çapında yirmiden fazla büyük şirkette baş yönetime danışmanlık yapmaktadır. Profesyonel strateji ve lider teknoloji alanında neredeyse on yıllık deneyime sahiptir. B T ve internet stratejisi, işlemler, ekonomik dağıtım ağları, iş zekası ve organizasyonel, organizasyonel profes-, performans alanlarında deneyimli bir operatör ve düzenli sunucudur. Ortaklarından biri de buymuş. Sitenin bu kısmı bu şekilde. Buradan giriş yapıp sign up diyorsunuz. Sign up diyorsunuz. Buradan isminizi giriyorsunuz. Buradan isminizi giriyorsunuz. Ee, hemen giriş yapalım. Evet arkadaşlar, şimdi az önceki kısmı doldurdum. Bilgilerimi girdim. Şimdi kayıt oldum. Siteye giriş yapıyorum. Gördüğünüz gibi böyle bir kısım karşılıyor bizi. Arayüzü bu şekilde. Buradan gelip tüm bilgilerinizi doldurabilirsiniz. Doğum tarihi, gün, ay, yıl şeklinde, e, resminizi istiyor. Pa-, e, şifre değiştirme falan. Referans sistemini kullanarak buradan insanları çekerseniz daha fazla para kazanabilirsiniz. Balance, deposit, withdraw, orders. Biraz inceleyelim buraları.
Deposit kısmına bakalım. Yatırmak için buradan gelip coin'inizi seçiyorsunuz. Örneğin e, B T C seçelim biz. Seçtikten sonra burada B T C adresleri çıkıyor. Bunu kopyalayıp gönderirseniz buranın adresine düşüyor. Withdraw'da ise gene B T C olarak seçip kendi wallet'ınızı giriyorsunuz buraya. Ne kadar çekeceğini yazıyorsunuz. Buradan da Türk lirasını seçiyorsunuz. Buradan da doları seçersiniz ve çekiminizi sağlarsınız. Destek kısmı burada. Bir problem olduğunda iki üç gün içinde cevap veriyorlarmış. Exchange kısmı da bu şekilde. Yani Binance tarzı bir site bura. Bura para yatırıp buradan coin işlemleri yapabilirsiniz. Ethereum alıpsa Doge, e, Link, L T C, Theta, Tron, Uni, Z E C bu tarz coinleri gelip buradan yatırım yaptıktan sonra sat deyip satabilir, al deyip alabilirsiniz. Burası da bu şekilde arkadaşlar. Şimdi CoinMarketCap değerlerini inceleyelim. TechPay token sıfır nokta altmış beş dolar değeri varmış. Ee, aşağı inelim biraz. Toplam arz talebi altı milyar taneymiş. Bura böyle bu şekilde. Grafiği ise yedi gün olarak seçip gördüğünüz gibi bir düşüş yaşanmış. Şimdi dipten alım fırsatı olabilir bu sizin için. Genel bir yıla baktığımız zaman da gördüğünüz gibi a-, aynı seviyelerde sonradan bir yükseliş geldiği için şimdi de bir yükseliş gelebilir diye düşünüyorum ben. Burada bu şekil. Şimdi CoinGecko'ya bakalım. Ee, burada da işte değeri yazıyor. Aynı değerler. Değişen bir şey yok. Analiz aynı analiz. Grafik. Burası da bu şekilde. Şimdi sosyal medya hesaplarını inceleyelim sitemizin. Twitter hesabı bu şekilde on altı bin takipçiye sahip TechPay Coin. Bu, e, anlık olarak paylaşımlar var. Her gün düzenli paylaşım yapıyorlar. Gördüğünüz site bu şekilde. YouTube hesapları ise ge-, e, bunu da linkini aşağıda vereceğim. Bu bütün sosyal medya linklerini aşağıda vereceğim. Gelip inceleyebilirsiniz. Gelip buradaki videoları izleyerek coin hakkında daha fazla bilgi alabilirsiniz. Şimdi Telegram kanallarını inceleyelim. Burada Telegram kanalları, bu bütün linkler aşağıda olacak. <clears throat> Kanallarında on sekiz bin kişi var. Anket, e, falan yapıyorlar bu kısımda. Chat kısmında ise gene on beş bin kişi var. Burada gelip chatte herhangi bir sorunuz olursa yazabilirsiniz. Destek kısmına.
Burada bu şekilde arkadaşlar. Son olarak Discord hesaplarını inceleyelim. Discord hesapları ise bu şekilde arkadaşlar. Gelip buradan her kısmını inceleyebilirsiniz. Yapılan videolar falan. Burada sosyal medya hesaplarını gene bulabilirsiniz. Bu bütün linkleri aşağıda vereceğim size. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu şekildeydi. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bye.